Merhaba. Bugün sizlerle yolculuğa çıkıyoruz. Bugün ayın on üçü, on üç Ağustos ve yarın Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin yetenek sınavları var, oyunculuk bölümü ve ben gece yarısı birde otobüse binip oraya gideceğim. Sabah direkt sınava gireceğim. Evet, öyle. Dışarı çıkıyoruz, Yaren'le buluşuyoruz. Ezberimizi, zorunlu parçanın ezberini son dakika bırakmama kaç puan veriyoruz? Onu yapıyoruz ve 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 eve gelip Baba Sözler tarafından otogara bırakılıyoruz. Gerçekten çok kötü bir vlog oluyor. Hiçbir şey çekemedim. Sınav, e, yarın sabah sınavım var. Saat birde şu an otobüse bindim. Ve ben saat onda, dokuz buçuk onda hocamla oyunu ilk defa çalışmaya gittim. Nereye bakıyorum? Kamera burada. Kamera burada. Ben nereye bakıyorum? Üşürüm diye, üşürüm diye yanıma bunu aldım. Üst, bunun altı da var. Anam. <laughs> Gittikçe çoğalıyorlar. Ay tamam. Okuldayım. Şu an biraz serin ve tek ben varım. Saat sabah yedi. Burada kocaman köpüşler var. Benimle oynamak istiyorlar. Değil mi? Değil mi bebek? Değil mi bebek? Şu güzelliğe bir bakın. Şunun dost canlılığına bir bakın ya. Geldi hemen kokluyor böyle. Benimle oyna diyor. Merhaba. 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 Tamam. Yemek var zannettiler bence, ondan geldiler. Yoksa geleceklerini zannetmiyorum. Açık hiçbir yer yok. Fakülte daha kapalı çünkü sabahın köründe geldim. Değil mi köpüş? Köpüş. Böyle bir mavilik manzarası. Ve burası direkt Boğaz'ı görüyor. Direkt Boğaz'ı görüyor. Göstereceğim şimdi. Çok güzel. Şehitliğe giderim diye düşündüm fakat şehitlik Boğaz'ın diğer tarafında en uç kısımdaymış. Buradan görüyor olabilmem lazım.
Ağaç var, göremiyorum. Gördüm. Size de göstereceğim. Ben görüp siz görmezseniz olmaz. Köpük arkadaşım iki. Çünkü biri şurada. O da üç. O biraz utanıyor galiba. Okulun, Güzel Sanatlar Fakültesi'nin manzarası direkt olarak Boğaz. Ve şehitlik şurada uç kısımda kalıyor. Çok dikkatle bakarsanız minnacık böyle beyaz yukarı doğru yükselen bir yapı görebilirsiniz. <laughs> Ben eşyalarımla beraber buradayım. Ve gerçekten bir kafe ve lavabo bulmam lazım. Biraz oyunumu çalışacağım. Yani ezber. Bakalım, yolda çok ezber de yapamadım. Nasıl geçecek? Burada böyle bir heykel var. Böyle güzel bir alan. Oğluş. Ya da kızım, bilmiyorum. <laughs> Bak hemen otlara saldırdılar. Ben de otlara saldıracağım şimdi. Ot orada hala yatmaya devam ediyor. Çok tatlı. Kedi. Merhaba kedi. Bu kedi de bizimle beraber sınava girecek ya da bizim sınav destek hayvanımız.
Kucağımda götüreceğim bunu.
<laughs> Gırlıyor. Bana gırlıyor.
Tüylendi.
Bu videoyu tamamıyla köpeklere adadım ben galiba. Sınavdan çıktım fakat hiç anlatabileceğim bir fırsatım olmadı. Çünkü hocam da burada. Hocam ve oğlu buradalar. En müsait olduğum anda anlatacağım. O sırada bu köpüşün uyuyuşuna tanıklık edin. Çanakkale'de istediğim kadar video çekemediğim için şu an videonun bu kısmına gelmiş bulunmaktayız. Size o yüzden olabildiğince bilgilendirme yapacağım. Vardım, direkt taksiye bindim. Taksiden hop okula gelmem on on beş dakika maksimum. on on beş dakika. on beş dakika geçmedi bile. Çünkü çok yakın. Her yer birbirine çok yakın. Sonra hocam ve oğlu geldi. Onlarla bayağı bir oturduğum için o, o sıraları tabii ki çekemedim yani hocama. Çünkü hocam ya <laughs> YouTube videoma çıkar mısınız falan. Yani demedim. Ee, ya ezber, ezberimi güçlendirmeye çalışıyorum. Mizansenimi güçlendirmeye çalışıyorum falan. Biraz sonra artık beynim durdu. Çünkü uzun bir parçaydı. Zorunlu parçası var Çanakkale'nin. Yelena Andreevna'ydı bu sene ve e, uzundu. Dedim ki tamam ya ben bir şekilde halledeceğim. Gelmeyen çok fazla insan olmuş çünkü Hacettepe ile çakışıyor sınav tarihi. Girdim. Unuttum.
Açıklama yapıyorum. Hani bakın ezberim var. Ama ezberim gerçekten var falan. Ama yani şey değil, mutsuz değilim. Çünkü her birine artık bir deneyim, deneyim olarak baktığım için mutsuz çıkamıyorum sınavlardan. Geçen gün mesela dokuz Eylül'ün sınavı vardı ve bu benim için güzel bir şey olurdu ama olmadı. Fakat sınava çok rahat girdim. Çok rahat o sınavı verdim. Bugüne kadar en iyi verdiğim sınavdı bence. Yani o sakinliğim, isteğim, düzgün konuşmam. Çünkü normalde benim elim ayağım titriyor. Ne söylediği anlaşı, ne söylediklerini anlamıyorum falan, mahvoluyorum yani. dokuz Eylül'de böyle bir şey olmadı ve dedim ki tamam, hani aşama alırım, almam, okula girerim, girmem. Önemli değil. Bu benim için harika bir kazanım oldu. Ben kendim için çok mutluyum. Çanakkale'yi görmeyi çok istiyordum. Hem o yüzden gittim hem deneyim olsun diye gittim. Çünkü ben daha önce hiç zorunlu parçası olan bir yerin sınavına girmedim. Hele ki bu kadar kısa süre kalmışken hani çalışayım da orada hallederim falan. Yok, benlik değil. Gerçekten onu anladım. Benlik değil. Evet, oyun hakkında çok araştırmam vardı. Vanya'dayı ve Çehov hakkında ve dönem hakkında. O konuda teorim gerçekten çok güçlüydü ama e, sahnede çalışmayınca ya da birkaç kere böyle birilerine tekrar etmeyince ben, ben de işe yaramıyor. Başkalarında illaki işe yarıyordur. Sınavım öyle enteresan geçti. Yani benim için enteresandı. Normal düşündüğünüz zaman da belki enteresan olabilir. Çıktım. Hocamla yemek yedik. Onun oğlu da sınava girecekti. Onu bekledik ettik falan. Sonra dedim ki ben çok geç olmadan yola çıkmalıyım. Saat dört otobüsüne atladım. Geldim. Cuma'yı bekleyeceğiz. Cuma liste açıklanacak. Ona göre ya Cuma akşam bir daha Çanakkale'ye gideceğim ya da direkt önümüzdeki hafta Anadolu Üniversitesi için bekleyeceğim. Zaten bu sınav, bu videoyu paylaştığım zaman da büyük ihtimalle Anadolu'da bitmiş olur. Çünkü Cuma'ya kadar bekleyeceğim ben bu videoyu editleyip sonra da paylaşmak için. Yeah. Ya herhangi bir sorunuz varsa, eğer siz de hazırlanıyorsunuz, tek başınıza hazırlanıyorsanız verebileceğim kadar bilgiyi vermeye çalışırım. Sınava, sınavlara giren, ben de bir öğrenci olarak size bu bilgileri vermeye çalışırım. Çünkü oyunculuk konusunda gerçekten çok az video var, gerçekten çok az bilgilendirme var. Bu sektörün biraz daha kendi içine dönük oluşundan, gerçekten araştırmaya, insanların kendilerinin bulmasına dayalı olduğu için ve rekabet gerçekten çok yüksek. Yani bakıyorum G S F işte videolar vesaire falan filan bir şey çıktığı zaman karşıma çizim oluyor genelde. Yani yüzde doksan dokuz çizim oluyor. Ee, bu içselliği korumak bir yerde önemli. Çünkü e, gerçekten herkesin yapabileceği ve herkesin istese de devam ettirebildiği bir meslek değil bu oyunculuk. Hatta Haluk Bilginer'in bir sözü var. Eğer gerçekten oyunculuk dışında başka bir şey yapabileceğinizi düşünmüyorsanız O zaman oyunculuk yapın tarzında. Yani buraya çıkan bir sözü var. Hani başka bir şey yapabileceksiniz, başka şey yapın. Oyunculuk o zaman yapmayın. Ben çocukluğumdan beri sadece oyunculuk istedim ve başka bir şey yaptığımda ya da yapmayı düşündüğümde mahvoluyorum. Yani ben psikolojik olarak direkt böyle çöküyorum. Yani çünkü e, sanat, oyunculuk tamamen çok farklı şeyler ve benim için çok önemli şeyler. Çocukluğumdan beri ve bu konularda benim çok yüksek hedeflerim var kendi içimde. Ama zor. <laughs> Zor olduğunu unutmayın. Çok yüksek bir psikolojik dayanıklılık, e, psikolojik dayanıklılık, disiplin, e, çok çalışma, çok fazla <laughs> gözyaşı, çok fazla şey gerektiriyor. Sorularınız varsa aşağı yazın. Soru cevap videosu da yaparız. O zaman sınav açıklanana kadar görüşmek üzere.